Yapmam gereken çok şey var ama nedense başlamıyorum. Bu cümle sana da tanıdık geldi mi? Erteleme, hepimizin hayatında zaman zaman baş gösteren sessiz bir sabote edici. Başlamak isteriz ama bir türlü başlayamayız, liste yaparız ama uygulamayız. Gün biter, görev kalır. Peki neden erteliyoruz? Ve daha da önemlisi, bunu nasıl kırarız? Bu içerik serisinde, erteleme alışkanlığının kökenine ineceğiz. Sadece nedenlerini değil, çözüm yollarını da konuşacağız. Gerçekçi, uygulanabilir on yöntemle bu döngüyü nasıl kırabileceğini adım adım öğreneceksin. Çünkü hayat beklemiyor ve sen de beklememelisin. Görevleri küçük parçalara ayır. Kocaman bir işi sürekli erteliyorsan, sebebi büyük ihtimalle gözünde büyütmendir. Proje hazırla, değil. Önce araştır, sonra başlık at, sonra giriş paragrafını yaz. Parçalara ayırırsan kolaylaşır, başlarsan ilerler. Odaklanmakta zorlanıyor musun? Pomodoro tekniğini dene. yirmi beş dakika çalış, beş dakika mola ver. Küçük zaman bloklarıyla beynini kandır, işi ertelemeden bitir. Mükemmeliyetçiliği bırak. Mükemmel olmasını beklerken, hiçbir şey yapamıyorsan. İyi yapılmış bir iş, mükemmel düşünülmüş bir fikirden her zaman iyidir. Başla, geliştirirsin. iki dakikadan kısa sürecekse, hemen yap. E-postayı cevapla, o dosyayı yerleştir, mesaja dön. Küçük işleri biriktirme, beynini boş yere yorma. Gerçekçi günlük yapılacaklar listesi oluştur. Yapılacaklar listesi seni yormasın, motive etsin. on madde yazıp ikisini yapmak yerine, üç hedef belirle ve hepsini bitir. Odaklanmak istiyorsan önce dikkat dağıtıcıları kapat, telefonunu, açık sekmeleri, sosyal medya bildirimlerini. Beynin sustuğunda üretkenliğin konuşur. Net zaman belirle, bugün yaparım demek, asla yapmam demek olabilir. Kendine saat ver, örneğin saat ikide başlayacağım. Belirsizliği bitir, işe başla. Kendini ödüllendir, işi bitirdin mi? Harika. Kendine küçük bir ödül ver, kahve, kısa bir yürüyüş veya ufak bir yemek. Beyin ödülü sever. Alışkanlıklar böyle oluşur.
Bu işi neden yapıyorsun? Diploma için mi, kendi hayalin için mi ya da para kazanmak için mi? Sebebini unutma. Motivasyon orada saklı. Sorumluluk ortağı bul. Kendinle sözleşmek zor. Ama birine söz verirsen, işler değişir. Bir arkadaş bul ve ortak hedefler koyun. Sorumluluk paylaşınca erteleme azalır. Evet, bu on adım erteleme alışkanlığını aşmanızda ciddi fark yaratabilir. Hepsini bir günde yapmanız gerekmiyor. Ama bir tanesiyle bile başlasanız, değişim başlamış olur. Unutmayın, başlamak çoğu zaman en zor ama en önemli adımdır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın, işlerinizde kolaylıklar ve bol motivasyon diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.